Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası bin iki yüz yirmi sekiz tarihinde Anadolu Selçuklular zamanında ona bağlı mütevazi beyliğimiz Mengücek Beyliği döneminde yapılmıştır. O dönemin Mengücek Şahı Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah tarafından cami kısmının yapılması emir verilirken aynı tarihte Ahmet Şah'ın eşi Melike Turan Hanım tarafından hemen bitişiğinde Darüşşifası inşa edilmiştir. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifamızın baş mimarı Muğisoğlu Ahlatlı Hürrem Şah'tır.
Bu baş mimarımızın evvelinde de eseri yok, sonrasında da eseri yok. İlk ve tek eseri, yegane eseri Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'dır. Eserin gerek kapılarına, gerek diğer kapılarına, gerek içerideki motiflerine, her neresine bakarsanız bakın, uzaktan bakıldığında simetri, detaya indiğinizde göreceli asimetri hakimdir. Eserimizin ikinci ana özelliği ise eserin tamamında binlerce motif vardır. Ama hiçbir motif, hiçbir şekil bir yerde bir daha kendini tekrar etmez. Efendim eser, e, bu eser için çok söz söylenmiş ama en yakışanını Osmanlı döneminde yaşayan Evliya Çelebi Seyahatname kitabında zikretmiştir. Ama asıl sözü cami yaptıran Ahmet Şah ile cami yapan baş mimar Muğisoğlu Ahlat Dürremşah bu camiyi, bu eseri yapmasındaki ana gayeyi, her şeyi ama her şeyi cennet kapısında ana kitabenin başlangıç ve bitiş noktalarına yerleştirmiştir. Şimdi efendim çok güzel bir restorasyon gerçekleşiyor ve devam ediyor. Allah nasip ederse iki bin yirmi dört Mayıs ayı içerisinde hem ibadete hem ziyarete açılacaktır. Ee, hasretle bekliyoruz. Özleyenler de eminim ki hasretle bekliyordur. Hak ettiği değeri gördü. Hak ettiği değere erişti. Bundan sonraki nesillere de hak ettiği şekilde bırakılacaktır diye de ümit varız.